Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. İbranilere mektubu inceleme yolculuğundayız ve 9. bölüme 1'den 10'a kadar olan ayetlere ulaştık. Önceki bölümlere geri dönmek istiyorsanız web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. www.kutsalyazilar.com. Tüm bölümler ve kitaplar orada ve kendi başınıza çalışmaya devam edebileceğiniz bir kütüphaneye sahip olmak istiyorsanız indirmeleri kolaydır. Bugün Rab isterse bahsettiğim gibi 9. bölümden 1'den 10'a kadar olan ayetlerde yeni bir bölümden bahsedeceğiz. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı Doktor Farid Zaki'ye hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Bugünkü çalışmaya birazdan başlayacağız. Aradan sonra görüşmek üzere. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İbranilere mektubun 9. bölümüne ulaştık. İsterseniz bize bu bölümün başlığını verin.
Şunu söyleyebilirim ki neyin daha iyi olduğu dizisini takip ederken 9. bölümün başlığı, Mesih'in daha iyi kahinliğini uyguladığı daha iyi kutsallıklardır.
Tamam, teşekkürler. İlk 10 ayeti okuyup sonra size bir soruyla geri döneyim. İlk antlaşmanın tapınma kuralları ve dünyasal tapınağı vardı. Bir çadır kurulmuştu. Kutsal yer denen birinci bölmede kandillik, masa ve adak ekmekleri bulunurdu. İkinci perdenin arkasında en kutsal yer denen bir bölme vardı. Altın buhur sunağıyla her yanı altınla kaplanmış antlaşma sandığı buradaydı.
Sandığın içinde altından yapılmış man testisi, Harun'un filizlenmiş değneği ve antlaşma levhaları vardı. Sandığın üstünde bağışlanma kapağını gölgeleyen yüce keruvlar dururdu. Ama şimdi bunların ayrıntılarına giremeyiz. Her şey böyle düzenlendikten sonra kahinler her zaman çadırın ilk bölmesine girer, tapınma görevlerini yerine getirirler. Ama iç bölmeye yılda bir kez yalnız başkâhin girebilir. Üstelik kendisi için ve halkın bilmeden işlediği suçlar için sunacağı kurban kanı olmaksızın giremez. Kutsal ruh bununla çadırın ilk bölmesi durdukça kutsal yere giden yolun henüz açıkça gösterilmediğini belirtiyor. Bu şimdiki çağ için bir örnektir. Sunulan kurbanlarla sunuların tapınan kişinin vicdanını yetkinleştiremediğini gösteriyor. Bunlar yalnız yiyecek, içecek, çeşitli dinsel yıkanmalarla ilgilidir. Yeni düzenin başlangıcına kadar geçerli olan bedensel kurallardır. Lütfen birinci ayette duralım. İlk antlaşmanın tapınma kuralları ve dünyasal tapınağı vardı dedi. Son bölümde sizden ilk antlaşmanın yasa anlamına geldiğini duyduk. Tapınma kuralları ve dünyasal tapınağıyla ne kastedilmekte, onun cevabını alalım lütfen.
Yasa, dünyevi tapınağa veya bu fiziksel dünyada kullandığımız malzemeden yapılmış olan tapınağa bağlıydı. Dünyevi derken kötü bir şey kastetmiyor ancak o dünyevi ve yaratılmış her şeyi kastediyor.
Fiziksel.
Evet, fiziksel olan. Bu yüzden perdeleri ve peçeyi temsil eden kumaştan yapılmıştır. Gümüş, bakır, pirinç gibi malzemelerden yapılmıştır. Evet.
Tamam.
İlahi hizmet, kutsal törenleri, kutsal tören kelimesi eski ahit sistemine, yasaya daha çok bağlıdır. Düzenleme kelimesine sahip olduğu için. Bunu yapmak zorundasınız. Bunu yapmazsanız o zaman kutsal töreni çiğnersiniz ve onu kırdığın için bir yargı beklemek zorundasın. Eski ahitte kahinin her gün hizmetini yerine getirirken yaptığı ibadet veya ritüel kutsal törenleri vardı.
Tamam, teşekkürler. Sonra dünyevi kutsal alandan bahsederken bizim yeryüzü ya da yeryüzünün alanında fiziksel olan şey dediğimiz gibi ikinci ayette bir çadır kurulmuştu. Kutsal yer denen birinci bölmede kandillik, masa ve adak ekmekleri bulunurdu diyor. Dinleyicilere kutsal yerin Yeruşalim şehri olarak bilinen ortak şehir olmadığını ancak kutsal alanın topluluğun çadırının içindeki yer olduğunu açıklıyoruz.
Kesinlikle.
Dış avlu, sonra kutsal alan, sonra kutsalların kutsalı vardı. Sorum şu size. Bize kutsal alan adı verilen bu yerden ve içeriğinden bahsedin. Kandillik nedir? Masa ve adak ekmeği nedir? Ve neden kutsal alanda bulunan tütsü sunağına yapılan referansı görmezden geldi? Bize cevaplayın lütfen.
Belki de şimdi bize topluluğun çadırının şeklini göstermek için ekranda gösterilebilecek bir görüntü vardır. Direklere asılı güzel beyaz perdelerden oluşan bir çitle çevrili dış avlu. O dış avluda bakır pirinç sunağı buluyoruz. Üzerinde kurbanlar, özellikle de yanmış adaklar sunuldu. Sonra kahinlerin yıkandığı leğen. Sonra kutsal alanın girişine, kutsal alanın kapısına geliyoruz. Direklerin üzerinde asılı bir perde var. Sonra kutsal alana girdiğinizde üç şey bulacaksınız. Önünüzdeki tütsü sunağı, sonra sağda kandillik ve sonra da solda adak ekmekleri masası. Kutsal kitap neden bize tütsü sunağından bahsetmedi? Çünkü cemaatin çadırında iki sunak vardır. Dışarıdaki birincisi Mesih'i temsil eden pirinç bir sunak. Çarmıhta bunun yapıldığı kurban olarak sunuldu. Sonra tütsü sunağı, ibadetimizi alan, öven, teşekkür eden, yüreklerimizden övgü tonlarını alan ve onları bir başkâhin olarak Tanrı'ya sunacak olan, elçi olan Mesih'ten bahseder.
Başkâhin olarak.
Evet, başkâhin olarak ve şimdi konuşmamız tapınmamızla ilgili olacak ama dünyevi tapınaklarda değil tabii. İbadeti temsil eden şeye atıfta bulunmak yazara yakışmaz. Yani tütsü sunağından bahsetmeye gerek yok çünkü o bir figürdür. Ancak şimdi Mesih aracılığıyla Tanrı'ya sunulan gerçek ibadetimiz hakkında konuşacak.
Kandillik ve adak ekmeklerin masası neyi ifade ediyordu?
Evet. Topluluk çadırının tüm parçaları esas olarak Mesih'e işaret ediyor. Kompozisyonundaki kandillik geldiğinde açıkça ben dünyanın ışığıyım diyen kutsal ruhla dolu Mesih'i temsil ettiğinden Mesih'e bağlı olanlar merkezi gövdeye bağlı dallar gibi olmuşlardır. Bu yüzden Mesih'in yaşamını taşımak bizim üzerimizdedir. Böylece bu dünyanın karanlığının ortasında parlıyoruz. Adak ekmekleri masasına gelince, cumartesi günü 12 somun vardı. Sonra ertesi cumartesi sabahı değiştireceklerdi. 12 somunlu bu tablo aynı zamanda bize tam olduğumuz Mesih'i de anlatıyor. O, burada sadece kelimenin tam anlamıyla değil, ruhsal olarak beslendiğimiz ekmek olduğu için.
Tamam.
Devam ediyor ve 3. ayetten başlayarak şöyle diyor. İkinci perdenin arkasında en kutsal yer denen bir bölme vardı. Altın buhur sunağıyla her yanı altınla kaplanmış antlaşma sandığı buradaydı. Kutsalların kutsalına yapılan atıf. Ancak buna işaret etmeden önce bir perde olduğunu söylüyor. Bundan bahsetmeden önce bize perde hakkında bir fikir verin.
Burada perde, ey insan, buraya yaklaşmak yasak dercesine kerubilerin şeklinin oyulduğu bir perdedir. Sadece başkahinin o perdenin arkasından girmesine izin veriyordu. Yılda sadece bir kez girecekti, kefaret gününde. Ve onunla birlikte kurbanların kanı vardı. Bunu biliyoruz. Ve Levililer kitabının 16. bölümünde ayrıntılı olarak da okuyoruz. O halde girmek neden yasaktı? Çünkü bu perdenin ardında Yahudi halkının anlayabileceği şekilde sembolik olarak bir ritüel olarak Tanrı'nın tahtı vardı. Sandığın içinde bulacağımız gibi sandığın kapağı saf altından bir parçaydı. Sandık altınla kaplanmış akasya ağacındandı.
Altınla, altınla kaplı.
Kapak saf altından yapılmıştı ve üstünde iki kerup figürü vardı. Kan kapağın üzerine serpildi. İki melek serpilmiş kanı gördükçe dururlar ve günahkarları yargılamak için uçmazlardı. Bununla birlikte örtüye yerleştirilen kan, onlara kanın halkın günahları için kefaret ettiğini gösterirdi. Tabii ki dediğim gibi sadece başkahinin yılda bir kez girmesine izin veriliyordu. Şaşırtıcı olan şey, Mesih öldüğünde orada bir mucizenin gerçekleşmiş olmasıydı. Kutsal kitap, perdenin yukarıdan aşağıya iki parçaya ayrıldığını söyledi. Yırtılma yukarıdan geldi. Yolu açan Tanrı'ydı. İki, ortadan ve yargı melekleri her iki tarafta da duraksadı. İnsana bu bitti ve içeri girebilirsin dediler. Kurtuluş yerine getirildi. Tanrı sizi bekliyor. 10. bölümde görüyoruz. Bu nedenle kardeşlerim, İsa'nın kanıyla en kutsala girme cesaretine sahip olmak.
Teşekkürler. Bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız. Yazar ilk yere kutsal alana atıfta bulunduğunda doğrudan perdenin arkasındaki tütsü sunağına atıfta bulunmamıştır. Bu ihmalin sebebinin anlamı vardır ve gerçek ibadet Tanrı'nın huzurunda olmalıdır. Gerçekten Tanrı'nın huzurunda olduklarını anlayan insanlardan olmalıdır. Bu yüzden onun huzurunda olmadığımız sürece gerçek ibadetçiler olamayız. Bu sebeple çadırın yapım talimatlarında Harun'un bir kahin olarak pozisyonunu üstlenmesiyle ilgili her şeyi hazırladıktan sonra tütsü sunağına atıfta bulunulmamıştır. İbadet edilmeden önce bir kahin olmalıydı. Benzer bir sebepten ötürü buradaki sunağın varlığına tapınağın dış kısmında atıfta bulunulmamaktadır.
Mısır'dan Çıkış kitabıyla ilgili olarak kutsal kitapta altın bir buhurdanlık olduğunu okumadık. Yazar bunu burada neye dayanarak söyledi?
Önemli bir soru. Devam edin.
Kutsal ruh, ilahi bir ilhamla İbranilerin mektubunun yazarına Mısır'dan Çıkış ve Levililer kitabında bahsedilmeyen bir ayrıntıdan bahsetmesine yol açtı. Yani kutsalların kutsalı bir altın buhurdanlığı içeriyordu. Ancak birisi itiraz edip bunun uydurulduğunu söylemesin diye başkâhin kefaret gününde kutsalların kutsalına girdiğinde İncil Levililer kitabında başkâhinin altın buhurdanlığıyla girdiğini ve oradan yükselen duman sanki bu yere tütsü dışında kabul edilmiyormuş gibi onu kaplıyordu. Mükemmelliği temsil eder. İma edilen atıf eski ahitte olmasına rağmen burada da söyledi. 2 numara. Kutsalların kutsalında bilgece bahsetmişti. Çünkü buhurdanlık ibadeti temsil eder.
Evet.
Bu yüzden sanki onların zihinlerini hazırlıyormuş gibi konuşmaya hazırlanıyordu. Ruhsal bir ibadetten bahsedecekti, dünyevi gerçek bir ibadetten değil.
Bu yüzden artık onları Tanrı'nın yaşadığı yerden ayıracak bir perde yoktu. Ancak sanki şimdi aynı yerdelermiş gibi.
Girmişlerdi.
Kutsal yerin kendisine girdiler.
Evet.
Şimdi onları ayırmak için hiçbir engel yok.
Söylediklerinizi doğrulamak için bu nedenle bu bölümden sonra kutsal yer ve kutsalların kutsalını okumuyoruz.
Evet. Doğrudan kutsalların kutsalı. Tamam, o zaman bu devam etmeden önce size parantez içi bir soru sormamı sağlıyor.
Kutsalların kutsalı.
Bir kişinin dua ettiğini veya ilahi söylediğini fark ettiğimizde kutsalların kutsalına girmek konusunda bir güvenimiz olduğunu söyleriz. Şimdi kilise çağında bu İncil'e göre doğru mu?
Bunu İncil'de ifade edersek o zaman hayır. Çünkü daha doğru olan en kutsal olandır.
Çünkü şimdiye kadar kutsal kitapların kutsalı ve kutsal alanın var olduğunu söylediğimde perdenin hala var olduğu anlamına gelir.
En kutsal. Evet.
Teşekkürler. Sandığın içindeki şeyler hakkında yorumunuzu almak istiyorum. Sandık kime işaret ediyor?
Evet, diyor ki,
Ayrıca içindeki parçalar nelerdir? Manna testisi, Harun'un tomurcuklanan değneği ve iki yasa levhası oradaydı.
evet, çok güzel şeyler.
Buyurun.
Tanrı'yla kaplanmış akasya ağacından yapılmış sandık. Mesih'i ikili doğasında temsil ediyor. Dolayısıyla bu şaşırtıcı ağaç türü, saf, kutsal ve yanılmaz olan insanlığıyla Mesih'e atıfta bulunarak bozulamaz. İsa'nın kutsallığını temsil eden saf altın. İşte her ikisinde de Mesih'i iki doğasında, Tanrı ve insanda görüyoruz. Tanrı'da ve insanda.
Tanrı'nın ve insanın ondaki yüzdesi nedir?
%100 Tanrı ve %100 insan.
Yarı Tanrı ve yarı insan değil.
Hayır, hayır.
Tamam.
Evet ve o zaman iki tabiat birbirine karışmaz. Karışmadan iki birleşmiş doğadan bahsediyoruz. İçinde ne vardı? Altın bir manna kabı dedi. Bunu Mısır'dan Çıkış kitabında okuduk. Mesih, manın ne olduğunu sembolik olarak açıkladı. O, kendisine inananlara hayat vermek için gökten inen enkarne Mesih'tir.
Mesih bunu Yuhanna 6'da açıklamıştır.
Aynen öyle. Peki nereye konuldu, nerede tutuldu? Sandığın içine konuldu. Bunun amacı neydi peki? İnsanlara 40 yıl boyunca onlarla birlikte kalan mucizeyi her zaman hatırlatmak. Bütün bu yolculuk boyunca her zaman aşağı indiğini. 2. Harun'un tomurcuklanan çubuğu. Levliler kitabında bölüm 16'da, 17'de, affedersiniz, Çölde Sayım kitabının 16 ve 17'sinde bir hikaye var. Musa ya da Harun'a karşı bir kavga ya da isyan olduğunda. Sonra Rab ipliği geçirdi ve şöyle dedi: Kahin olmak için seçtiğim kişi sopasını ölü bir çubuğa çevireceğim kişi olacak. Tüm çubuklar kutsal alanda bir gece kalırdı. Sonra her kabile bir çubuk getirdi. Levi kabilesi Harun'da temsil edildi. Ertesi sabah Musa çubukları almak için içeri girdi. Tomurcuklanan ve bir ağacın dalı haline gelen tek bir çubuktu ve yaprakları, tomurcukları ve içinde yaşam olan çiçekleri vardı. Bu neyi temsil eder? Öldükten sonra dirilen Mesih'i temsil eder. Yükseldikten sonra başkâhin rolünü üstlendi. O zaman bu nerede tutulacak? Tutulacak en güvenli yer sandıktır. Üçüncü şey, antlaşmanın iki tableti. İki tablet sandıkta tutulmadı. İşte bu yüzden kırıldılar.
Evet. Evet.
İnsanların birinci ve ikinci emirleri çiğnedikleri gibi. Sonra Rab dedi ki, bak Musa, bu 10 emir açıkta kalamaz. İnsanlar ne zaman bir günah işlese, bu onlardan bir kısmını öldürür. O halde sandık içinde kalsınlar. Yasayı yerine getiren tek kişi sadece 10 emri değil, yaklaşık 650 emri onları sadece kelimenin tam anlamıyla değil, aynı zamanda anlam ve önemlerinde de tam olarak yerine getiren tek kişi burada Mesih'ti.
Yasan yüreğimin derinliğindedir.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
5. ayet sandık hakkında şöyle der: sandığın üstünde bağışlanma kapağını gölgeleyen yüce keruvlar dururdu. Ama şimdi bunların ayrıntılarına giremeyiz. Her şey böyle düzenlendikten sonra kahinler her zaman çadırın ilk bölmesine girer, tapınma görevlerini yerine getirirler. Ama iç bölmeye yılda bir kez yalnız başkâhin girebilir. Üstelik kendisi için ve halkın bilmeden işlediği suçlar için sunacağı kurban kanı olmaksızın giremez. Kutsal ruh bununla çadırın ilk bölmesi durdukça kutsal yere giden yolun henüz açıkça gösterilmediğini belirtiyor. O gün tam olarak neydi?
Kefaret günündeydi.
Bize kefaret gününün olaylarını açıklayın o halde.
Tamam. Kefaret gününün ayrıntılarını Levililer kitabının 16. bölümünde okuruz. Bugün Yahudi takvimindeki en önemli gün olarak kabul edildi. İnsanlar bunu bir yıldan diğerine dek beklerdi. O gün ne olacağına dayanarak Tanrı'nın tatmin olduğunu anladılar ve bir yıl daha onların arasında ve onlarla birlikte yaşayacaktı. Peki o gün ne olurdu? Ayrıntıları okuduğumuzda Harun'un kutsal yere iki kez girdiğini görüyoruz. İlk kez kesilen kurbanları alır ve kanlarını alıp oraya serperdi. Sanki bu kurbanları kendisi ve evi için kefaret ediyormuş gibi. Sonra ikinci kez başka kurbanlar alırdı ve insanların günahlarının kefaretini ödemek için kanlarıyla kutsalların kutsalına girerdi. Şimdi ancak bazı soruların olduğu bir detay var. İkinci kez erkek keçileri sunardı. Bunlardan biri günah sunusu olarak sunuldu, diğer erkek keçiye Azazel adı verildi ve bu vahşi doğaya salındı. İlk keçi öldürüldü ve kanı kutsal yere götürüldü. İsrailoğullarının bütün günahlarını itiraf etmek için ellerini ikinci keçinin üzerine koyardı. Sonra diğer keçiyi dışarı çıkarması için birini gönderirdi. Azazel burada ne anlama geliyor? Çok uzaklardan ayrılmak anlamına gelen İbranice bir kelimedir. Alıp götürüyor.
Alıp götürüyor.
Evet. Burada sorun ne peki? Burada Mesih'in işinin iki yüzünü görüyoruz. İki şaşırtıcı taraf, Mesih'in daha sonra kendisini Tanrı'ya kurban olarak sunduğu gibi. Kanı ilahi adaletin tüm gereklerini yerine getirdi. Her birimiz için bağışlanma sunabildi ve günahlarımızı ortadan kaldırdı. Bunu bizim için yaptı. Kaybettikleri Azazel'in keçisi olarak.
Doğu batıdan ne kadar uzaksa o kadar uzaklaştırdı bizden isyanlarımızı. Kefaret gününü temsil eden muhteşem bir düşüncedir bu.
Tamam. Yazarlardan ve düşünürlerden biri Eski Ahit'te ibadetin hem Rab Yehova'ya hem de putlara yapıldığını söyleyerek Hristiyanlığı veya İncil'i suçladı. Azazel keçisinin Tanrı'ya değil şeytana ya da kirli bir ruha sunulduğunu söyledi. Sözcük iddia ettikleri gibi Azazel mi yoksa Ezrael mi demek? Bu keçinin Tanrı'ya değil de putlara sunulduğu anlamına mı geliyor? Cevaplar mısınız lütfen?
Bunu söyleyen, bu sözlerin geçtiği ayetleri okumaya bile tenezzül etmedi doğrusu. Levililer 16. ayet 20'de ne diyor? Harun, en kutsal yeri, buluşma çadırını sunağı aradıktan sonra canlı tekeyi sunacak. İki keçi vardı. Onlardan biri öldürüldü ve alındı. Peki ya hayatta olan? İki elini tekenin başına koyacak. İsrail halkının bütün suçlarını, isyanlarını, günahlarını açıklayarak bunları tekenin başına aktaracak. Şimdi konu şu, eğer bu şeytana tapınmayı temsil ediyorsa, günahlarımızı şeytanı temsil eden birine yüklememiz kafirlik olur.
Doğru.
Şeytanın günah bağışlamakla ilgisi yok. Şeytanın kendisi yıkımda olduğu için sonsuza dek cehenneme atılacaktır. Kuşkusuz bu kutsal kitabın çarpıtılmasıdır. Şimdi şöyle devam edeyim. İki elini tekenin başına koyacak. İsrail halkının bütün suçlarını, isyanlarını, günahlarını açıklayarak bunları tekenin başına aktaracak. Sonra bu iş için atanan bir adamla tekeyi çöle gönderecek. Ayrılma ve uzaklaşma.
Tamam.
Sanki onlara söylediği gibi günahlarınız gelecek yıla kadar sizden uzaktır.
Bu İsrailoğullarının gözlerinin önünde günahlarının onlardan uzak olduğuna dair bir alegoridir.
%100.
Fakat putlara, şeytana veya herhangi bir varlığa sunulan bir sunu değildi.
Kesinlikle.
Teşekkürler. Bu bölümle ilgili konuklarımızdan bir soru alacağız.
Lütfen devam edin.
9. Ayetin son bölümünde bu şimdiki çağ için bir örnektir. Sunulan kurbanlarla sunuların tapınan kişinin vicdanını yetkinleştiremediğini gösteriyor. O zaman neden kurbanlara ihtiyaç vardı ve neden gerekliydi?
Bu kanlı kurbanlar bağışlanma sağlamasa ve sürekli ve ebedi kabul için hiçbir krediye sahip değilse onlara ne gerek vardı?
İlk antlaşmanın semboller ve gölgelerden oluştuğu konusunda hemfikirdik. İnsanlar günahın bir cezası olduğunu öğrenmek zorundaydılar.
Aynı zamanda Tanrı insanları cezalandırmak istemedi. Sonra Tanrı, gerçek ikame Mesih gelmeden önce bir yedek yaptı. Tanrı, insanların zihinlerini kurbanlar aracılığıyla ikameye hazırladı. Bu, Rab Tanrı'nın derinden giysiler yaptığı cennet bahçesi günlerinden beri başlamıştı. Sonra Habil, koyunlarından ilk doğanlardan bazılarını sundu. Sonra yasadaki Levililer sistemine geldik. Burada fikir, Yahudilerin ve tüm insanların zihinlerini günahın cezasının ölüm olduğuna hazırlamak. Ancak burada 1500 yıldır yapılanların hepsinin ibadet edenin temiz bir vicdana sahip olmasına yardımcı olmayacağını da söylüyor. Kişi bir sunu sunduğu gibi bir süre sonra suçluluk duygusu onun içinde hareket etmeye başlar ve bu şekilde devam eder. Bu yüzden bilinci yetkinleştirilmedi. Burada yetkinleşmek vicdanı, günahın suçluluğunu ve borcunu hissetmenin yükünden ve ağırlığından kurtarmak.
Tamam, soruyu yeniden ifade etmeme izin verin. Belki de bu şu anda izleyen birçok insanın sorularına cevap verecektir. Bir hayvanın değerinin insandan daha az olduğu. Tanrı insanın günahını bir hayvanın kanıyla nasıl bağışladı? Hayvanın kanı Tanrı'nın gereksinimlerini karşılamak için yeterli miydi?
Size 200 sterlinlik bir banknot getireyim. Bu sadece bir kağıt. Tamam mı? 200 sterlinlik değeri var. Altınla, yani Merkez Bankası'nda karşılanıyor. Eğer böyle bir teminat yoksa 200 sterlinlik banknot değersiz bir kağıt olur tamamen.
Tıpkı 10 sterlinlik bir banknot gibi olurdu, değil mi?
Tıpkı 10 sterlinlik bir banknot gibi. O zaman eski ahit kurbanlarının sterlinlik bir banknot veya 200 sterlinlik bir banknot gibi olduğunu düşünelim. Ancak Tanrı tam olarak Mesih'in gelişinde günahların hesabını örtecek olan altını geçici olarak kabul etmiştir. Gerçek kabul Mesih'in gelişinde.
Teşekkürler.
Yani bu bir yoldu.
Tamam.
Mesih gelene kadar işe yarayacak.
Tamam. Tanrı'nın hoşgörüsü aracılığıyla geçmiş günahların bağışlanması için o zaman Tanrı eski ahitteki ataların günahlarını bağışladı. Çünkü Mesih'in daha sonra gelecek olan işinin değerini arıyordu.
Kesinlikle.
Teşekkürler, bölümün sonuna geldik. Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz.
Tekrar hoş geldiniz. İkinci ayette içinde kandillik ve masanın bulunduğu ilk yere veya kutsal alana atıfta bulunulduğunu öğrendik. Biri bana kandillik ve masanın ne anlama geldiğini hatırlatsın.
Kandillik, kutsal ruhla dolu olan Mesih'in bir gölgesiydi ve onunla dolu olan her şey için kandillik dalları içerir. Sofra, Mesih'i bizi tatmin eden ekmek, doyumumuzun kaynağı olarak temsil ediyordu.
Tamam. Ayrıca başkâhinin yılda bir kez kutsalların kutsalına girişi olarak adlandırılan şey de vardı. Ne zaman gerçekleştiğini hatırlatır mısınız?
Kefaret gününde Yahudi halkı için özel bir gündü. Çünkü insanlar bir yıl boyunca bekledikleri gibi Tanrı'nın bir yıl boyunca halktan memnun olduğunun bir işareti olarak Harun iki kez girerdi. İlk kez kendisi ve evi için kefaret etti. İkinci kez insanların kefareti için kurban sunardı.
Ne düşünüyorsunuz?
Doğru.
Hepinize teşekkür ederim. Teşekkürler Doktor Farid. Tanrı sizi korusun.
Sizi de korusun.
Sevgili izleyiciler, Hristiyanlık bizi ne büyük bir eserde yarattı. Hristiyanlık bizi ne büyük bir konumda yarattı. Tanrı'dan memnuniyet ve kabul için yalvarmıyoruz. Ancak Mesih'in işi aracılığıyla kabul edilmiş ve Tanrı'yı hoşnut etmiş oluruz. Tanrı'yla bu muhteşem şekilde bir ilişkiye girmek istemez misiniz? O zaman Mesih'in kişisel olarak size adanmış olan işini kabul edin. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Amin.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.